Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta keşif için Tuz Gölü'ne geldik. Karavanımızla gelmedik, etrafı keşfetmek için. Şöyle bir etrafı göstereyim. Burası Ankara'dan çıktıktan sonra Şereflikoçhisar'a yirmi kilometre kala olan tesis. Burası onun otoparkı. Ücretsiz otopark var burada. Araçları buraya park edebiliyorsunuz. Şurası şey, Tuz Gölü'nün girişinin levhasının olduğu yer. Şu an burada hiç karavanla kalan birisi görmedim. Karavanla kalmak için de uygun mudur? Araştıracağız etrafı. Şurada ileride bir tane çeşme görüyorum. Şimdi şöyle tesise doğru dönelim. Otobüsler de duruyor burada. Tesisin girişi de burası. İçeri doğru girelim bakalım ne varmış içeride. İçeriye doğru girelim bakalım. Otobüsler, turlar da geliyor. Kalabalık.
Бегом и вот на следующий день надо тоже с утра бегом везде. Потому что потом начинается пиздец вот этим. Нет, мы послезавтра уезжаем. Что мы можем до обеда уже там. И эту всю херню надо обогнать с утра.
No, no, no.
Evet, Tuz Gölü'ne doğru ilerliyoruz. Evet, Tuz Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Etrafta bayağı gezmeye gelen insan var. Şöyle göstereyim. Tesisler tam burada. Şöyle suyun üstünü göstereyim. Suyun üstünde erimiş bazı su kristalleri var. Alttaysa tuz komple sert bir tabaka halinde var. İnsanların bastığı şu uç kısımlarda, yani karaya yakın olan kısımlarda yumuşamış durumda. Çünkü sürekli insanlar bastığı için. Ama böyle uzaklaştıkça bu taraftaki tuz kristalleri bayağı sert. Yürüyerek bayağı ilerlenebiliyor bu şekilde. Karavanla kalmak için şurada bazı ağaçlık alanlar gördüm. Şu sol tarafta bir tane çeşme vardı ama tesisin içinde. Tesis yedi yirmi dört açıkmış. Kalınabilir mi bilemiyorum. Bakmak lazım.
Evet, biz Tuz Gölü'nün içini gezerken bir tane karavan gelmiş buraya. Muhtemelen geçerken uğramışlardır diye düşünüyorum. Kalmak için geldiklerini zannetmiyorum. Çünkü sadece ortaya park edilmiş durumda. Devam edelim bakalım uygun bir yer bulabilir miyiz? Evet, burada da başka bir tesis var. Daha doğrusu tesis değil de park ve piknik yerleri var. Ama kimse yok şu an burada. Tuz Gölü'ne buradan da giriş yapılabiliyor. Yan tarafta da otlayan hayvanlar var. Bu da Tuz Gölü'nün bir başka girişi. Evet, şu an kulübelerin olduğu yere geldik. Bunlar küçük kulübeler şeklinde. Sanırsam henüz hizmete girmemiş durumda burası. Şöyle daha yakından bir bakalım kulübelere. Hepsinin bu şekilde girişi ve önünde bir alan var. İçerisi küçücük. Bir oturma masası falan ancak sığabilir gibi duruyor. Şöyle bakarsak görünüyor mu? Görünmüyor. Bir masa oturacak kadar yer var. Başka bir yer yok. Şöyle devam ediyor. Biraz önce o geçtiğimiz otoparkın olduğu yere karavanı çekip orada karavanla kalınabilir gibi duruyor.
Buralar hizmete girdiği vakit ücretli olacaktır. Ama şu an için o otopark kısmı kalınabilir gibi. Arabayla buralara yanaşılabiliyor. Ta buraya kadar isterseniz arabayla gelebilirsiniz. Şurada biraz önce göstermiştim, park var. Çocuk parkı çocuklar için. Burası diğer tesisten en fazla bir dört beş kilometre sonra. Çok uzak değil yani, çok yakın. Şuradan da devam edip Tuz Gölü'ne doğru inilebilir istenirse. Elektrik, su yok. Çekme karavan olursa eğer çekme karavan için uygun bir tesis değil. Mobil karavanla, motokaravanla gelirseniz eğer, kendi suyunuz, güneş enerji paneliniz varsa sadece işte bir akşam kalmalık, akşamleyin bir Tuz Gölü'nü görmek isterseniz olabilir. Gün batımını da çekeceğim. Gün batımında Tuz Gölü daha hoş bir görüntüsü oluyor. E, mobil karavanınızla gelip Tuz Gölü'nün burada otoparkın olduğu yerde mesela kalıp akşam gün batımını izlemek isterseniz ve yorgun olursanız eğer karavanınızda burada yatıp sabahleyin yola devam edebilirsiniz. Ama bir karavan tesisi olarak uygun bir yer yok şu an gördüğüm. İlerleyen zaman içerisinde belki buraya veya buna benzer yerlere karavan kamp alanları da yapılabilir. Ağaçlar ekilip elektrik su bağlanarak olabilir ilerleyen süreçte. Şurası da dediğim gibi şöyle tam yaklaşalım. Yol devam edip Tuz Gölü'ne doğru giden kısım. Öbür taraf tur şirketleriyle anlaşmış. O yüzden çok kalabalık orası. Ee, tesisin girişinde beş altı tane tur arabası vardı. Tur otobüsü vardı. Ee, o yüzden çok kalabalıktı. Burada şu an hiç kimse yok. Şöyle tesisin olduğu yeri de göstereyim. Burası ileride hizmete girecek olan bir yer. Şu an için boş. Dedim ki şu karşı tarafta geceleyin sadece kalmak isterseniz Tuz Gölü'nde gün batımı. Saat akşam altı buçuk yediye yaklaşıyor. Gün batımı zamanı Tuz Gölü. Şöyle etrafa da bakalım. Bu manzara çok hoş. Çok güzel.
Evet, gün batımı saati geldi ve iki tane karavan olmuş durumda şu an burada. Bir tanesi şeyi açmış durumda, üst çadır kısmını ve orada konaklamaya başlamış. Diğer karavan da burada duruyor. Demek ki karavanla burada kalan insanlar da var. Tuz Gölü'nde gün batımı. Akşam saat yedi buçuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.